Bizi oyun oynatmayan adamın dükkanını zorla da olsa basacaksın. Ya dükkanı basarsın ya ölürsün. Seçim senin. Sakın bir delilik yapma. Yoksa oyun biter. Evet asker, silahı ver.
Silah al ve sakın bir delilik yapma. Yoksa oyun biter. Şimdi şu dükkanı basacaksın. Eğer bir delilik yapmaya kalkışırsan oyun biter. Hadi bakalım. Arkandayız.